Nuristan Krallığı'nın her yerinde Prenses Amira nezaketi, alçak gönüllülüğü ve Allah'a olan derin inancıyla tanınırdı. Hizmetkarlar, ipek perdeler ve altın fenerlerle çevrili büyük bir sarayda yaşamasına rağmen, zamanının çoğunu saray avlusunda kuşları besleyerek, saray kapılarına gelen yoksullara yardım ederek ve Kur'an-ı Kerim ayetlerini ezberleyerek geçirirdi. Babası, Kral Süleyman, her zaman kızının güçlü karakterli ve imanlı bir adamla evlenmesi için dua eden bilge bir hükümdardı. Ancak Amira büyüdükçe, olağandışı bir şey onun huzurlu hayatını rahatsız etmeye başladı. Üst üste 3 gece aynı rüyayı gördü. Rüyasında mehtapla parlayan bir ormanda yürüyordu. Ağaçlar canlıymış gibi fısıldıyor, rüzgar yarı tatlı yarı keskin tuhaf bir koku taşıyordu. Aniden, daha önce hiç görmediği bir yılan görüyordu. Pulları zümrüt gibi parlıyor, gözleri altın gibi ışıldıyordu ama onu korkutmuyordu. Aksine saygıyla başını eğiyordu. Ardından ormanda gizemli bir ses yankılanıyordu. Ey iman kızı! Allah'ın senin için seçtiğinden korkma. Kaderin gözlerin göremediği şeyin arkasında gizlidir. Her gece ses konuşmayı bitirir bitirmez Amira uyanır, kalbi gümbürder, avuçları terler ve ruhu sorularla dolardı. Dördüncü gece fecirden önce uyandı ve babasıyla konuşmaya karar verdi. Babası, "Babacığım," dedi usulca, onun dua odasının kapısını tıklatarak. "Bir şey beni rahatsız ediyor." Kral Süleyman duasını henüz bitirmişti. Ona endişeyle döndü. "Söyle bana kızım." Amira rüyayı ayrıntılarıyla anlattı. Orman, parlayan yılan ve kaderden bahseden gizemli mesaj. Kral dikkatle dinledi, sakalını okşadı. "Rüyalar işaret olabilir," dedi. "Ama her rüya bir emir değildir. Allah'ın bilgeliğini arayalım. Saray bahçelerinin yakınında yaşayan yaşlı alimle görüşeceğiz. Onun kalbi Kur'an'a yakındır." Amira başını salladı ama korku göğsünde kaldı. Neden bir yılan? Neden o? O öğleden sonra, prenses ve kral derin anlayışı, nazik konuşması ve saf karakteriyle tanınan yaşlı bir alim olan Şeyh İdris'i ziyaret ettiler. Rüyayı dinledikten sonra, şeyh gözlerini kapattı ve birkaç uzun dakika sessiz kaldı. Amira, kalbinin boğazına yükseldiğini hissetti. Nihayet, Şeyh İdris konuştu. "Prenses, rüyanız sıradan değil. Gördüğünüz yılan zarar veren bir yaratık değil. O, gizlenmiş bir şeyi, Allah tarafından korunmuş bir şeyi simgeliyor. Kaderiniz bir imtihanla bağlantılı. Büyük bir gerçek, korkutucu görünebilecek bir görünümle örtülmüştür. Gördüğünle yargılamamalısın.
Amira'nın parmakları titredi. Şeyh bu, hayatıma bir yılanın gireceği anlamına mı geliyor? Nazikçe gülümsedi. Belki de kaderiniz, dünyanın anlamadığı bir biçimde gelecektir. Ama Allah, bir mümin için asla hayırlı olmayandan başkasını yazmaz. Sözleri onu rahatlattı ama aynı zamanda merak ve sessiz bir korkuyla doldurdu. O gece saray yıldızlarla dolu bir gökyüzünün altında uyurken tuhaf bir şey oldu. Amira, ay ışığı altındaki bahçelere bakarak balkonunda duruyordu ki avlunun üzerinde bir gölgenin hareket ettiğini gördü. Öne doğru eğildi. Orada, fıskiyenin yakınında, bir şey mermer zeminde kaydı. Bir yılan. Uzun, sessiz, parlayan. Rüyasındaki yılanın aynısı. Amira nefesi göğsünde donarak nefesi kesildi. Yılan başını kaldırdı ve eğildi. Tıpkı rüyasındaki gibi. Amira bir adım geri çekildi, kalbi hızlanıyordu. Ama derinlerde, ruhu fısıldıyordu. Allah bunu bir sebeple getirdi. Ve bu, onun hayal bile edemediği bir kaderin yalnızca başlangıcıydı. Amira, parlayan yılan fıskiyenin yanında hareketsiz kalırken balkonda dona kaldı, altın gözleri nazikçe ona sabitlenmişti. Korku kalbine dokunsa da, garip bir sükunet onu sardı, Şeyh İdris'in sözlerini hatırlattı. Usulca fısıldadı, "Ya Rabbi, eğer bu senden bir imtihansa, bana bilgelik ve sabır ihsan et." Yılan yavaşça hareket etti, daha önce gördüğü diğer yılanların tehditkar hareketleriyle değil, neredeyse saygıyı andıran bir yumuşaklıkla, selam verir gibi başını eğdi. Amira kalp atışının yavaşladığını hissetti. İçindeki bir şey onu yaklaşmaya teşvik etti. Sakin nefeslerle mermer merdivenlerden indi ve avluya doğru yürüdü. Gece havası Yasemin kokusunu taşıyor, fıskiyenin yumuşak sesi titreyen adımlarına sakin bir ritim katıyordu. Avlunun kenarına ulaştığında, yılan başını tekrar kaldırdı ama ona doğru hareket etmedi. "Neden buraya geldin?" diye sordu usulca, yaratıkla mı yoksa kaderin kendisiyle mi konuştuğundan emin değildi. Hayretle yılan kuyruğunu taşa üç kez nazikçe vurdu. Sanki onun dikkatini, hayır, güvenini istiyordu. Ondan gelen hiçbir kötülük hissetmedi. Aksine, görünmez bir çekim, bu anın o doğmadan çok önce yazıldığı hissi vardı. Aniden, arkasından ayak sesleri yankılandı. Saray muhafızları yılanı fark etmiş, mızrakları havada aceleyle içeri girdiler. "Prenses, geri çekilin," diye bağırdı içlerinden biri. "Onu öldüreceğiz." "Hayır!" Amira, elini kararlılıkla kaldırarak bağırdı. "Ona zarar vermeyin." Muhafızlar dona kaldı. Sesinin böyle bir otorite taşıdığını hiç duymamışlardı.
Ama prenses, o tehlikeli. Bana zarar vermedi, dedi. Silahlarınızı indirin.
İsteksizce, muhafızlar itaat ettiler, gergin bakışlar alışverişinde bulundular. Geri çekilirken, yılan başını tekrar prensese çevirdi ve bir anlığına gözleri neredeyse insani bir şeyi, üzüntülü bir şeyi yansıttı. Ertesi sabah Kral Süleyman bilgilendirildi. Hemen Amira'yı çağırttı. Odaya yüzünde endişe yazılı olarak girdi. "Kızım," dedi kral nazikçe. "Muhafızlar bana bir yılanı koruduğunu söyledi. Neden?" Amira her şeyi, rüyayı, Şeyh İdris'e ziyareti ve yılanın dün geceki davranışını açıkladı. Kral Süleyman ciddi bir ifadeyle dinledi. "Amira, korkarım bu daha büyük bir şeyin işareti olabilir. Avcıları yaratığı uzaklaştırmaları için göndereceğim. Güvende olmalısın." "Babacığım," dedi usulca, "yılanın bana zarar vermek için geldiğini sanmıyorum." Bana eğildi. Neredeyse tereddüt etti. Neredeyse beni anlamış gibi davrandı. Kral derin bir iç çekti. "Rüyalar her zaman düşündüğümüz anlama gelmez. Yine de hiçbir şeyin seni tehlikeye atmasına izin veremem." Amira cevap veremeden, bir hizmetkar aceleyle içeri girdi. "Majesteleri, yaşlı Şeyh İdris, acil bir görüşme talep ediyor." Birkaç dakika içinde alim geldi. Yüzü solgundu ve ahşap bastonuna ağır ağır yaslanıyordu. "Senin ne rahatsız ediyor şeyh?" diye sordu kral. "Dün söylemediğim bir şey var," diye yanıtladı. "Prensesi korkutmak istemedim. Dün gece siz ayrıldıktan sonra, sembolik rüyalarla ilgili eski bir el yazmasını açtım. Gördüklerim korkumu doğruladı."
Amira nefesini tuttu.
Gördüğünüz rüya, önünüzde eğilen bir yılan, iki şeyden birini ifade edebilir. Ya güzellik kılığına girmiş tehlike ya da dünyanın korktuğu bir şey kılığına girmiş güzellik. Ancak rüya tekrarlandığında, kaderin çok yakın olduğu anlamına gelir. Kral kaşlarını çattı. "Şeyh İdris, açık konuş. Kızım için yazılan kader nedir?" Şeyhin gözleri Amira'ya baktığında şefkatle yumuşadı. "Prenses, hayatınız yakında göründüğü gibi olmayan bir yaratıkla bağlanacak." Amira kalbinin sıkıştığını hissetti. Göründüğü gibi olmayan mı? "Evet," dedi şeyh. "Yılanın aslında bir yılan değil, Allah veya kader tarafından konulmuş gizli bir koşul altında olan bir şey ya da biri olması mümkündür. Eğer bu doğruysa, gerçeği sadece sizin imanınız ve sabrınız ortaya çıkaracaktır." Kral başını salladı. "İmkansız. Bir yılan kılığına girmiş bir insan mı? Bunlar eski masallar." "Yine de," diye fısıldadı Şeyh İdris, "Allah, hayal gücünün ötesinde harikalar yaratmıştır. Hatta H.Z. Musa'nın asası bile Allah'ın emriyle yılana dönüştü. Onun için hiçbir şey çok büyük değildir." Odayı sessizlik doldurdu. Amira yavaşça parlayan yaratığı en son gördüğü avlu penceresine baktı. Ona karşı açıklanamayan bir şefkat hissetti. Tanımlayamadığı bir duygu. O gece tekrar balkonuna çıktı. Ay alçakta ve parlaktı. Bahçelere baktı. Yılanın geri dönmesini yarı umarak, yarı korkarak. Dakikalar geçti.
Sonra, Yasemin çalılıklarının arkasından bir hareket gördü. Yılan tekrar ortaya çıktı, sessiz, parlayan ve onu bekleyen. Amira elini kalbinin üzerine koydu ve fısıldadı, "Eğer Allah seni benim kaderime yazdıysa, o zaman onunla cesaretle yüzleşmeliyim." Ve bu kez, kalbinde korku olmadan balkondan aşağı indi. Gerçek gizem başlamak üzereydi. Amira yavaşça avluya yürüdü, adımları serin mermere karşı sessizdi. Yılan fıskiyenin yanında kıvrılmış yatıyordu, parlayan pulları, dünyanın göremediği sırları yansıtıyormuş gibi ay ışığını yakalıyordu. Yaklaştığında başını nazikçe kaldırdı ve sakin, neredeyse yalvaran bir ifadeyle gözlerinin içine baktı. Saygılı bir mesafeyi koruyarak diz çöktü. "Neden bana geliyorsun?" diye fısıldadı. Uzun bir an, yılan hareket etmedi. Sonra beklenmedik bir şey oldu. Fıskiyenin etrafında yavaşça bir kez dolandı, sonra ona geri döndü ve kuyruğunu hafifçe yere vurdu. Bu kez iki kez. İletişim kurmaya çalışıyordu. Amira dikkatle izledi, anlamaya çalışarak. "Beni takip etmemi mi istiyorsun?" diye sordu usulca. Yılan döndü ve bahçenin eski taş patikasına doğru hareket etti, sonra durdu ve ona baktı. Bu bir cevaptı. Derin bir nefes alarak onu takip etti. Saray muhafızları uzaktan izledi ama müdahale etmedi. Kral, prensesin dileklerine saygı duymalarını emretmişti. Ancak yüzlerinde derin bir endişe vardı. Amira, Allah'ın onu izlediğini bilerek kendinden emin adımlarla yürüdü. Yılan, onu mehtaplı bahçeden, gül çalılarının ve antik ağaçların arasından geçirdi, ta ki sarmaşıklarla kaplı eski bir kuyunun önünde durana kadar. Bahçenin bu kısmı nadiren ziyaret edilirdi. Hizmetkarlar bile burası hakkında fısıldanan tuhaf hikayeler yüzünden kaçınırlardı. Amira kuyuya baktı, sonra yılana. "Beni buraya neden getirdin?" Yılan, kuyruğunu kuyunun taş kenarına bir kez vurdu ve karanlık deliğine baktı. Amira hafifçe öne eğildi ve aşağıdan soğuk bir esinti yükseldiğini hissetti. Birdenbire bir şey duydu. Çok zayıf ama kesin. Bir ses.
İnsan sesi.
Yumuşak, güçsüz ve acıyla doluydu. "Yardım edin, biri bana yardım etsin." Amira nefesi kesilerek geri adım attı. Gözleri büyüdü. Kuyunun içinde biri var. Yardım için etrafına bakarken kalbi hızlandı. "Muhafızlar, çabuk gelin!" Muhafızlar ileri atıldı. Birkaç dakika içinde kuyunun içine meşaleler indirmeye başladılar, derin yer altına inen dar bir taş tüneli ortaya çıkardılar. "Gerçekten aşağıda biri var prenses," dedi bir muhafız, şok içinde. Amira, şimdi taşların üzerinde usulca duran yılana döndü. Anlayış onu sardı. "Beni ona götürmeye çalışıyordun," diye fısıldadı.
İpler, fenerler ve büyük bir çabayla muhafızlar kuyuya indiler. Uzun dakikalar sonra, baygın, zayıf ve toz ile yara izleriyle kaplı genç bir adamı taşıyarak geri döndüler. Giysileri yırtık ve kirli olsa da bir soyluya aitti. Yüksek doğumdan biri. Amira yanına diz çöktü. "Su getirin," diye emretti. Alnını nazikçe sildi ve gözleri yavaşça açılana kadar teselli sözleri fısıldadı. Şaşkınlıkla etrafına baktı. "Nerede ben neredeyim?" "Artık güvendesin," dedi Amira. "Seni kuyuda bulduk. Daha doğrusu o bize seni gösterdi." Genç adamın bakışları şimdi Amira'nın ayağının yanında usulca dinlenen yılana doğru kaydı. Gözlerinde korku belirdi. "Hayır," diye fısıldadı. "Yine değil." Amira kaşlarını çattı. "Yine değil derken ne demek istiyorsun?" Ancak genç adamın gücü tükendi ve başka bir kelime konuşamadan tekrar baygınlığa düştü. Muhafızlar onu bir sedyeye kaldırdılar ve saraya taşıdılar. Amira onları takip etti ama düşünceleri sorularla doluydu. Kimdi o? Neden kuyuya hapsolmuştu? Ve yılan neden onun koruyucusu gibi davranıyordu? Sarayın misafir odasına ulaştıklarında saray hekimi aceleyle genç adamı muayene etti. Kral Süleyman kısa süre sonra geldi, yüzü endişeyle doluydu. "Amira," dedi, "bugün cesurdun. Ama onu nasıl buldun?" Amira, yılanın nazikçe kıvrıldığı kapıya baktı, sanki bir sonraki anın başka bir gerçeği ortaya çıkarmasını bekliyordu. "Onu ben bulmadım," dedi usulca. "Yılan beni ona götürdü." Kralın gözleri büyüdü. O zaman bu mesele düşündüğümüzden çok daha derin. O gece geç saatlerde, saray uyurken genç adam nihayet tekrar uyandı. Kral ve prensese konuşurken sesi titriyordu. "Benim adım Prens Zahid," diye fısıldadı. "Lanetlendim, kıskançlık ve kötülük yüzünden lanetlendim. Ben her zaman insan değilim." Amira nefesinin kesildiğini hissetti. Prens Zahid'in gözleri acıyla doldu. "Gece olunca gördüğünüz yılana dönüşüyorum." Şok dalgası odada yayıldı. "Ve sadece Allah tarafından benim için yazılmış olan kişi," diye devam etti zayıfça, "bu laneti bozabilir." Amira'ya baktı. Ve o anda anladı. Kaderi daha yeni başlamıştı. Amira, Prens Zaid'in sözlerinin aralarına yerleşmesiyle havanın ağırlaştığını hissetti. Çatırdayan fener ışığı, odanın daha da gerçek dışı görünmesine neden olarak duvarlara titrek gölgeler düşürüyordu. Prensten, kapının yanında sessizce duran parlayan yılana baktı ve kalbi korku, şefkat ve kader karışımıyla titredi. Kral Süleyman ileri adım attı, sesi kararlıydı. "Prens Zahid, her şeyi açıkla. Bu lanet sana nasıl geldi?"
Zahid zayıf bir nefes aldı. Komşu bir krallıkta doğdum. Annem soylu kalpli bir çocuk için dua etti ve Allah onu benimle kutsadı. Ama sarayda bir büyücü yaşıyordu. Güce takıntılı kibirli bir adam. Kraliyet ailesine lanetler yerleştirerek krallığı kontrol etmek istedi. Ben büyüdüğümde ve babam beni geleceğin kralı olarak seçtiğinde, büyücü öfkelendi. Sesi düştü, eski bir acıyla titreyerek. Bir gece, kraliyet bahçesinde dua ederken saldırdı. Yasaklanmış sihir kullandı. Beni ay doğduğunda yılana dönüşmeye lanetledi, halkımdan, ailemden, dünyadan saklanmaya zorladı. Amira'nın gözleri yumuşadı. Buna ne kadar süredir katlanıyorsun? Yıllardır, diye fısıldadı Zahid. Her gün batımı beni yılana dönüştürüyor ve sadece şafak ışığı insan formumu geri getiriyor. Başkalarına zarar vermekten korkarak krallığımdan kaçtım. Alimlerden, şifacılardan yardım istedim ama hiçbiri laneti bozamıyordu. Doğrudan Amira'nın gözlerinin içine baktı ve Amira nefesinin kesildiğini hissetti. Ta ki şifanın kaderimde yazılı olan kişide olduğunu söyleyene kadar. İmanlı bir kadın saflıkta, cesarette. Allah'ın kalbini seçtiği kişi. Amira'nın yanakları ısındı ve kalbi gümbürdedi. Gerçekten de bu mucizenin bir parçası mı olacaktı? Kral Süleyman, hikayenin ağırlığını özümseyerek bir an sessiz kaldı. Eğer söylediklerin doğruysa, kuyuya neden hapsoldun? Prens Zahid gözlerini kapattı. Büyücü, laneti kırmaya yakın olduğumu keşfetti. Beni takip etti, vurdu ve beni o kuyunun içine ölüme terk etti. Ama Allah beni korudu ve diğer formum, yılan, şafaktan önce dışarı süründü ve yardım aradı. Amira'nın bakışları yavaşça, her kelimeyi anlıyormuş gibi onları sessizce izleyen yılana döndü. Bana bir sebeple geldi, diye fısıldadı. O akşam, Şeyh İdris bir kez daha geldi. Hikayeyi duyduğunda şüphe etmedi. Bunun yerine kumaşa sarılı eski bir kitabı açtı ve eski yazıları okudu. Uzun dakikalar sonra konuştu. Böyle bir lanetin gerçekten bir tedavisi var. Ancak bu, ilgili her iki ruhtan da büyük cesaret gerektirir. Amira dikleşti. Ne yapılmalı? Şeyh İdris ona nazikçe baktı. Prens Zahid'in her iki tarafına da, insan formuna ve yılan formuna, nezaket, güven ve kalbin saflığını göstermelisin. Kalbinde korku olmamalı, sadece iman. Kalbin onu olduğu gibi tamamen kabul ettiğinde, lanet Allah'ın iradesiyle bozulacaktır. Amira'nın nefesi titredi. Her iki formu da mı kabul etmeli? Laneti bozan evlilik değildir, diye açıkladı şeyh. Samimiyettir. Kader her zaman kolay değildir. Bazen Allah bizi korkutan şeylerle sınar, görünüşlerin arkasındaki gerçeği ortaya çıkarmak için. Zahid başını eğdi. Prenses Amira, senden hiçbir şey istemiyorum. Bana yardım etmemeyi seçseniz bile, Allah sizi nezaketiniz için ödüllendirecektir. Ormanlara geri döneceğim ve mücadeleme devam edeceğim.
Ama Amira başını yavaşça salladı. Hayır, Prens Said. Allah seni bana getirdi. Ve o beni sana getirdi. Bu imtihandan yüz çevirmeyeceğim. O gece saray sessizleşti. Bahçeyi sadece cırcır böceklerinin sesi dolduruyordu. Amira, yılanın Prens Zaid'in gece formunun yaşlı bir incir ağacının yayılan dallarının altında beklediği yere dışarı çıktı. Kalbi hızlandı ama şeyhin sözlerini hatırladı. Derin bir nefes aldı ve yaklaştı. Yılan başını kaldırdı, altın gözleri usulca parlıyordu. Amira diz çöktü ve fısıldadı, "Korkmuyorum. Allah bizimle." Yavaşça elini uzattı, yılana dokunmadan ancak avucunu onun sıcaklığını hissetmesi için yeterince yakına koydu. Yılan, sanki rahatlamış gibi başını nazikçe eğdi. Pullarının etrafında parlak bir ışıltı belirdi, uyanan bir mucizenin başlangıcı gibi. Amira usulca gülümsedi. Bu laneti kıracağız, inşallah. Ve lanetin başlangıcından beri ilk kez yılan formunun içine kilitlenmiş olan Prens Zahid umut hissetti. Ancak ikisi de onu lanetleyen kıskanç büyücünün yakınlıklarını çoktan sezdiğini ve tekrar saldırmaya hazırlandığını bilmiyorlardı. Gece meltemi, Amira incir ağacının altında otururken, yanında sessizce bekleyen yılana birkaç santim uzaklıkta eli dururken garip bir dinginlik taşıyordu. Ay yüksekti, gökyüzünde gümüş bir kalkan gibi parlıyordu ve ilk kez lanetin zayıfladığını hissetti. Zaid'in yılan formu, şafaktan önce titreyen bir fener gibi hafif bir altın aurayla parlıyordu. Tam sessiz bir dua fısıldarken, bahçede ani bir rüzgar esti. Ağaçlar şiddetle sallandı. Avluyu çevreleyen meşaleler birer birer söndü. Amira'nın kalbi sıkıştı. Bir şeyler yanlıştı. Karanlık bir gölge, toplanan bir fırtına gibi bahçeye indi. Antik zeytin ağacının arkasından, siyahlar giymiş bir adam çıktı. Gözleri öfkeyle yanıyordu. O büyücüydü. Demek, diye tısladı sesi, prenses lanetime karışmaya cüret ediyor. Amira ayağa kalktı. Yılan hemen onun önünde, koruyucu bir şekilde kıvrıldı. Büyücü asasını kaldırdı ve yer altlarında titredi. Geri çekil prenses, diye tükürdü. Onu kurtaramazsın. Lanetin bozulmasına izin vermeyeceğim. Ama Amira dimdik durdu. Allah'ın yazdığı üzerinde gücün yok. Eğer Allah lanetin bitmesini dilerse, dağlar bile engel olamaz. Ah, aptal kız, diye hırladı büyücü. İmanla benimle savaşamazsın. Yılan aniden hareket etti, bir şimşek gibi hızla, kendini Amira ile büyücünün arasına yerleştirdi. Büyücünün asasından parlak bir karanlık sihir vuruşu çıktı ve doğrudan yılana isabet etti. Amira çığlık attı, yanına diz çöktü. Zahid! Hayır! Yılan şiddetle titredi, pulları soldu. Ama altın gözleri ona sabitlendi, sakin, güvenen ve derin, söylenmemiş bir bağla dolu. Büyücü başka bir vuruş için hazırlandı.
Amira ayağa kalktı, gözleri cesaretle parlıyordu. Yeter! Koruyucu bir şekilde yılanın üzerine basarak kendi bedeniyle onu kalkan etti. Eğer ona zarar vermek istiyorsan, dedi kararlılıkla, benden geçmek zorundasın. Büyücü tereddüt etti, öfke yüzünü çarpıttı. Çekil kenara. Çekilmeyeceğim dedi. Çünkü Allah, sabredenlerle birliktedir ve Allah masumları korur. Onu lanetlemiş olabilirsin ama Allah'ın kaderini bozamazsın. Bahçenin karşısında ani bir rüzgar kükredi, yumuşak, sıcak, güçlü. Ağaçlar eğildi. Dünya titredi. Büyücü korkuyla geriye sendeledi. Parlak bir ışık Amira'yı ve yılanı sardı, tüm avlu şafakla doluymuş gibi daha da parladı. Bahçeyi dolduran ses, insana ait değildi. Kader tarafından fısıldanan ilahi bir hatırlatmaydı. Hak geldi, batıl zail oldu. Büyücü, ışığın gücüyle geriye doğru fırlatılırken çığlık attı. Asası ikiye ayrıldı. Taşıdığı lanet cam gibi paramparça oldu. Ve prensesin altındaki yılan parlamaya başladı. Vücudu altın bir ışığa karıştı, formu değişti, uzadı, gözlerinin önünde dönüştü. Işık solduğunda yılan gitmişti. Onun yerinde, lanetten kurtulmuş, sağlam ve zarar görmemiş Prens Zahid yatıyordu. Gözleri yavaşça açıldı ve ilk kez Amira'ya korku veya sihir gölgesi olmadan baktı. "Sen bozdun," diye fısıldadı. "Hayır," dedi Amira usulca, gözleri yaşlarla doluydu. "Allah bozdu. Ben sadece ona güvendim." Zahid yavaşça ayağa kalktı, hala zayıftı ama huşu içindeydi. "Sadece imanla sihirle yüzleştin. Hayatını riske attın benim için." "Senin için değildi," dedi nazikçe. "Doğru olan içindi." Kral Süleyman ve muhafızlar, büyücünün yenildiğini ve Prens Zahid'in insan formunda olduğunu görerek şok içinde bahçeye koştular. Şeyh İdris kısa süre sonra geldi ve hemen ne olduğunu anladı. "Lanet sona erdi," dedi şeyh minnetle ve cesaret, şefkat ve Allah'a güvenle sona erdi. Gücünden sıyrılmış büyücü, yenilgiyle titreyerek yere yığıldı. Sonraki günlerde krallığa huzur geri döndü. Prens Zahid gücünü geri kazandı. Kral Süleyman, tanık olduğu mucize için minnettar olarak onu onur konuğu olarak karşıladı. Ve kısa süre sonra gerçek netleşti. Allah, Prenses Amira ve Prens Zahid'i gerçekten de birbirleri için yazmıştı. Bir lanet yüzünden değil, kalpleri samimiyet ve imanda eşleştiği için. Nihayet evlendiklerinde, düğünleri nur evliliği olarak bilindi, sabır, kader ve sarsılmaz Allah'a güvenle kutsanmış bir birliktelik. Ve her akşam, Amira bahçelerde yürür, bir yılanın yanında diz çöktüğü ve bir prens keşfettiği geceyi hatırlardı. Gerçek formu taşıdığı şekilde olmayan ama içinde tuttuğu imanda olan bir prens. Hikaye basit bir gerçekle sona eriyor. Asla görünüşe göre yargılama. Allah'ın gizlediği genellikle gösterdiğinden daha büyüktür.